Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar bugün yani hafta sonu analizlerimize Otokar'la başlayalım istedim. Normalde ayrı ayrı bakmıyoruz. Otomotivlerde şu anda ekranda gördükleriniz içerisinde genellikle tek video içerisinde bakıyorduk. Bugün biraz da Otokar'a özellikle bir ayrı ilgi gösterelim diye düşündüm. Şöyle bir gelin bakalım, inceleyelim arkadaşı. Arkadaşlar Otokar aslında güzel laf dinleyen, tekneye oldukça uygun şekilde ilerleyen hisselerimizden bir tanesi. Otokar trendlerine güzel şekilde uyup uzun vadeli trendlerine sakin sakin hedef noktasına gidip oradan tekrar satış yemiş bir hissemiz. Görebileceğiniz şuradaki şu uzun trendin nereden geldiğini görün diye burayı gösteriyorum ilk olarak. Ekim 2019'dan geliyor arkadaşlar. Yani 1,5 yıllık aşağı yukarı bir trend ve muazzam şekilde uyulduğu görülüyordur diye düşünüyorum. Şuradaki şu boş olanları ben bir sileyim, rahatlasın şurası. Burada nasıl oraya uğradığını, trendten satış yiyip Fibo'da onay alarak kırılım gerçekleştiğini, tekrar aşağı doğru salarken kendisinin satış geldiğinde de nasıl buralardan bakın teker teker çizmişiz zaten, topladığını göstermişiz arkadaşlar. Otokar'la ilgili yakın tarihte şu çıktığı maksimum nokta, yani buraya kadar bir gelirken çok yani uyardım, gerçekten uyardım. Şuraya dikkat edin. Buradaki direnç öyle eften püften değil, baba bir direnç, sağlam bir direnç. 2618 kuvvetli bir direnç dedik. Oradan maalesef yani doğal bir şekilde ama maalesef aslında dememek lazım. Çünkü tekneye uygun ilerleme manasında gayet olası, gayet mantıklı bir yerden satışı gerçekleşti hissenin. Bir de üzerine endeksin son durumları da maalesef patlak verince hepten ağır bir satım haline geldi iş. Yani oradan oraya gerçekten şuna bak %30. Zamanında satanlar %30 zarardan kaçtılar arkadaşlar. Hadi tuttuğu yer diyelim yani. Yine şurası falan olsun. Hadi %20 diyelim yani. Şimdi hissemiz burada güzel bir çanak yapmaya çalışıyordu. Bence şayet endeks bozmamış olsaydı burada bir çanak ve üzerine kulp görüp yukarıya doğru, yukarı yönlü devam edebilir diyor onunla. Otomotivlerdeki genel görüntü çünkü olumluydu arkadaşlar. Yani otomotivler güzel güzel gidiyorlar, sert sert gidiyorlar. Ondan sonra ya tekneye de uygun şekilde gittiklerini söylemekte fayda var. Froto, Otokar vesaire bunlar hep aslında gayet olası yerlerden satış yemiş hisseler. Asuzu vesaire bakın tam Fibo'ya deyip satış yemiş. Aynı şekilde ya teknik bir şekilde güzel analiz ederseniz otomotiv hisseleri özellikle yakın tarih içerisinde şu son 1-2 ayda hakikaten acayip fırsatlar sundular yani.
Sık sık da aslında paylaşımını yaptık. Yani şuradan çıkmaya başladıktan sonra özellikle bu bölgeyi hedef yeri olarak söylememin sebebi oydu. Benim kendi öngörüm burada bir çanak, ardından da kulp oluşacağı yönündeydi. Kulpun şuradaki bu bahsettiğimiz kuvvetli bir trendimiz var demiştik hatırlarsanız. Oradan olmasını bekliyordum ben açıkçası. Yani ne demek istediğimi şöyle görüntülü şekilde ifade edeyim. Şimdi buradan satış gelir eyvallah peki ama işte yani şöyle bir tatta ilerler diye düşünmüştüm ben açıkçası. Şurada da Fibo ile birazcık haşır neşir olur. Oradan tekrar dener. Artık burada ikinciyle kırarsa biliyorsunuz bu konuda ne dediğimizi, bu üçlü formasyonlar bakın şöyle. Bir yatay olduğu zaman arkadaşlar bir çanak direktman kırmadıysa o zaman ne oluyordu? Kulp takmaya çalışıyordu. Fincan kulba dönüyordu. Eğer ikincide de kıramazsa bu sefer üçüncüye doğru yol yapmaya başlıyordu. Buna da ben üçlü formasyon diyorum. O şekilde akılda kalsın diye şekli. Yani böyle olurdu. Artık bir daha kıramazsa bir tane de şuradan böyle minik yapardı. Ondan sonra kırılım görürdük. Hedeflerine teker teker giderdi diye düşünüyordum Otokar için. Şuralardan tekrar listeye dahil etme noktasındaydım hatta kendi adıma. Haftalık listelerimize. Maalesef işte düşüş. Yani şuradan satış gelmesi normal, mantıklı ama tabii ki endeksin bu kadar vahşice bozması, bu kadar yani pataküte bir düşüş tabii ki normal değil. Zaten düştüğü yerde görüyorsunuz kuvvetli trendi kırmış, onu kırmakla yetinmeyip buradaki Fibo desteğini de kırmış. Şimdi burayı kırması niye önemli arkadaşlar? Çünkü burayı kırarsa şuradaki 319'a kadar bir şey kalmıyor doğru dürüst. Yani çok böyle baba bir destek yeri vesaire kalmıyor burayı bir defa kırdım mı. O yüzden bakın oraya kadar da gelmiş zaten. Görüyor musunuz? 321'den dönmüş. 319'dan değil de oraya kadar gelmiş yani hakikaten. Çok ciddi bir fark var arada. Şuradan şuraya kırılması zaten buraya kadar getirmiş hisseyi. %14 kadarlık bir düşüş bu sebepten gerçekleşmiş. Şimdi özellikle bu tarz gerisini, geçmişini anlattığım hisselerin, grafiklerde önceki tarihlerini anlattığım videolarda şöyle yorumlar görüyorum. İşte öyle olmuş da böyle olmuş da onu geç şimdi ne olacak onu söyledi. Arkadaşlar grafik nedir? Grafik olmuş bitmiş şeylerin göstergesidir. Gelecekte olacak şeyleri geçmişte olanlarla yorumlar, tahmin etmeye çalışırız. O yüzden çok yanlış bir bakış açısı. Kesinlikle değiştirmenizi tavsiye ederim. Böyle düşünenler varsa şu anda burada izleyen. Bütün bir grafik, bütün bir teknik analiz olmuş bitmiş şeylerin üzerine bize bir şeyler sunar. Buradaki gördüğünüz her mum, her grafik, her hisse, herhangi bir yatırım aracı, altın, coin vesaire ne olursa olsun.
Her biri olmuş bitmiş olayları gösterir grafik olarak. Ve neyin olacağını kimse kesin kes bilemez herhalde. Ama buradan bir yorum yapar, bir beklenti oluştururuz. Şimdi yakın tarihine gelmeye kalkarsak bu hafta olanlara. Şimdi buradan düşüş gerçekleştikten sonra dediğim gibi ta buraya kadar inildi tutulma konusunda. Zaten burada alan arkadaşların kafalar rahat. Ama öyle bir şey ki zaten bunun otokar bilmem ne olmasına gerek yok. Herhangi bir şeyi şöyle tam düştüğü yerden tutturanlar zaten otomatikman %10-20'yi hatta kimisi 30'a kadar cebine koydu, kaçtı bile mantıklı bir şekilde. Niye mantıklı? Bakın ne olmuş. Kırılım, desteğe geliş, alım, hop burada ne olmuş? Dirence gelmişsin. Önceden desteğin olan bu 375.3 bölgesi, bu Fibo bölgesi bir destekti kırmadan önce. Kırdığımız için direnç oldu. Şimdi buradan geriye gelinmiş. Ah bak burada durulmuş. Üzerine doğru mumlar atılmış. Eyvallah pekala. Ama kalabilmiş mi? Kalın mum görüyor muyuz? Hacimli mum görüyor muyuz? Şurada bir olur gibi olmuş. Ondan sonra geri endeks de kötüye vurunca kendisini bu arkadaştan da çıkış yapılmış. Bakın buradaki şu alttan gelen ihlal trendi bu. İhlal trendi de kırılmış. Yani kırılamamış hatta öyle söyleyelim. Üzerinde kalınamamış. Hem o var hem de burada bir Fibo var. İkisi de birden kırılamamış. Tam da kesiştiği yere denk geliyor yani otokarın şansına. Maalesef oradan satış gelmiş tekrar. Şimdi burada duruyor. Endeksin grafiğine ne kadar çok benziyor. Yani bir düşünün. Sert düşüş, aşağıdan toplayış, bir yerden hop ondan sonra yeniden bir boyun bükme. Birebir endekse benziyor. Çünkü arkadaşlar şu anda endeks bu kadar sert bir hareket yaptığı için endeks ne yaparsa grafiklerde onu görüyor haldeyiz. Yani normal bir zaman olsa, şöyle ufak ufak çekiliyor falan olsa hisselerin yine kendi karakteristiklerini de görürüz. İşte kendisi yükseliyor mu, düşüyor mu? Ya birebir aynı olmaz en azından. Ben burada birebir aynısını görüyorum. Endeksin şuraya baktığımda. Aynı desen yani. Şimdi böyle olduğu için endekse de ne kadar bağlı olduğumuzu anlatmak istiyorum sizlere. Endeksin durumu da ne kadar iyi, ne kadar kötü görüyorsun noktasında ne düşündüğümü Cuma günü yüklediğim özet videosundan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Belki yeni bir video daha yapabiliriz ama yani önemli yerlere yakınız, önemli yerlerden aşağı kırarsak o zaman yani yine büyük büyük düzeltmeler mi göreceğiz diye düşünmeye başlarım. Oraları kırmazsak da tamam artık düzeltmemizi yaptık, bizi bir rahat bırakın yukarıya doğru gidelim artık şeklinde bakabiliriz. Şimdilik o önemli yerleri kırmadık. Oraları destek olarak zaten söylemeye devam ediyorum. Videolar içerisinde, Twitter içerisinde vesaire sık sık. Durum bu. Otokar için şu an burası bir direnç. Kuvvetli bir direnç arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Kendi kendine kırması etmesi şu anda çok kolay değil. Hisselerin tamamında endekse karşı aşırı bağımlılık durumu söz konusu. Şu anda çok ani, çok sert bir düşüş gerçekleştiği için, tarihi bir düşüş gerçekleştiği için iki günde borsamızın 5'te 1'i eridi uçtu arkadaşlar. Bu öyle yenilir yutulur bir şey değil yani. Ondan sebep zaten söylüyorum, hisselerin içi de karıştı. Yani şimdi biz küçük yatırımcı olarak burada yorum yapmaya kalkarsak tabii ki terste kalmalar, etmeler vesaire tabii ki var ama bir de şunu düşünün. İçerideki o koca koca firmaların, kurumların o anda yaşadığı paniği düşünün. Herkesin ters köşe kaldığı bir zaman aralığı. Hiçbir normal ülke borsasında iki günde %20 düşüşü kolay kolay göremezsiniz. Yani sınırın izin verdiği kadar düşüşü iki günde görmezsiniz. Oradan bir düşüş gerçekleşip şu an o endeksin bulunduğu yerlere doğru gelmesi olabilirdi. Gayet onu teknikle zaten açıklayabiliyoruz. Daha öncesinde de hatta birkaç hafta önce böyle bir yorum yapmıştım ben. Bir ikili tepe riski var diye. Olmayınca kapanmıştı ama ne olmuş mesela? Dolar bazlı endeks grafiğinde muazzam bir obo var çalışan. Yani milimlik çalışmış. O kadar söyleyeyim size. Tam hedefine doğru. Ama bu işte böyle iki günde olmaz. Benim zaten bütün sıkıntım olan yer orasıydı. Bu yüzden hisseler çok zarar gördü. Hisselerin içi inanılmaz karıştı. Kim ne var ne yok. Öyle bir çılgın satışa geçildi ki karıştı. Su inanılmaz bulanık ve toparlanması gerekiyor arkadaşlar. O sebeple Otokar'da endekse ziyadesiyle bağlı. Özellikle şu an bulunduğu noktada. Bütün bunları hani ben Otokar videosu diye geldim, bu endeks anlatıyor falan derseniz bunu anlatma sebebim odur tamamen. Şu anda burada gördüğüm şey birebir endekste ne görüyorsam o resmen. Burada gördüğüm bu hareket, bu desen. Ve onu da bunun üzerinden yorumlayabiliyoruz. Niye diyeceksiniz? Yani şu an bir direnç var. Dirence yakın, direnci kıramamış. Yine şurayla baş başa. Yani beklentinin değişmesi şu anda borsayı çok fiyatlayacak bir şey. Buradan aşağı doğru salmaya başlarsa yine buraya bakmaya başlayacağız. Ta 319'daki Fibo desteğine bakmaya başlayacağız. Yani destek hani aradığımız kadar arayalım, işte ortalamalarımıza bakalım, ona bakalım, buna bakalım ama oraya yani gelememiş bile zaten. 89'dan değememiş bile neredeyse tamamen. Şimdi daha kısa aralıklara baksam onlar daha da yukarıda çıkacak. Yani 100-200'lük falan bakmaya kalksak bakalım. Şöyle 150 günlük bakalım. 150 gün de yukarıda. 200 günlük bakalım.
O da yukarıda. Onu da dokunmuş ama kesememiş yukarıya yani. Şimdi hal durum böyle olunca dediğim gibi maalesef endeksin insafına çok kalıyor işler. Şu an hisse karakteristiklerinden ziyade endeks beklentisi yönünde işimiz gücümüz arkadaşlar. Yani 4 saatlikte şöyle baktığım zaman mesela RSI'ye baktığımda ufak bir baş kaldırma görüyorum burada. Ama bulunduğu yer yani daha 30'lardayız. Hako'ya baktığımda hala yeşil yanmış değil o iki günlük, hatta kırmızı yanmış halde direkt. Günlüğe bakarsanız zaten şurada yine bir boyun bükme göreceksiniz bakın RSI'da. Doğru düz bir yere gidemeden edemeden. Yani günlük grafiği olmadı diyor yani. Ben buraya gelmeye çalıştım, şurayı kırmaya çalıştım, yani kıramadım diyor resmen. Günlük olarak bakınca mumlara. Yani durum maalesef bu. Şuradaki şu yükselişte bile bakın Hako'nun yeşil yakmaması bir şeyler anlatıyor zaten. Bir ayı piyasası klasiği görmüşüz resmen burada. Deyim, yani desteğe deyim, destekten alım, ondan sonra dirençten tekrar satım gerçekleşmiş. Yani bundan sonrası tamamen benim şahsi görüşüm üzerine, en azından Otokar özelinde. Çünkü kendine ait bir dinamik şu anda endeksin üzerindeki etkisinden daha büyük değil. Kendi yaptığı hareketler endeksi yani endeksten daha olumsuz veya endeksi de sürklase edip yukarıya kırabilecek, edebilecek şeyler değil içerisindeki durumda. O sebeple endekse bağlı ve yani şu direnç açılamadıkça şu tehdit aynen duruyor arkadaşlar. Aynı endeksin kendisinde de olduğu gibi kıramadığı, edemediği bazı dirençler tehdit oluşturuyor üzerinde. Endeksin tek olumlu yanı uzun vadeli bir trendin üzerinde olmuş olması. O yüzden inanılmaz karamsar şekilde bakmıyoruz hala ama mesela Otokar üzerinde bakınca ben öyle bir destek de göremiyorum şu anda. Bildiğiniz insafa kalmış gibi bir görüntü mevcut şurada. Burada direnç kırılamamış, burada destek uzak uzak bakıyor yani. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki sizler benim göremediğim bir şey görüyorsunuzdur. Belki planınız vesaireniz başkadır. Ben ne bileyim şuradan girdim bakmıyorum bile falan diyorsunuzdur. Bunların her biri farklı stratejilerdir. Ya benim gördüğüm şu anda yani ne desek çok bir şeyi olmayacak gibi, kıymeti olmayacak gibi desteğinden alım gelip direncinden satış gelmiş bir hisse görüyorum sadece ben Otokar'a şu an baktığımda. Ve endeksin durumunu da kesinlikle etkileyeceğine inanıyorum Otokar'ın şu anki durumunu. Beklenti kötüye doğru giderse o zaman burada bir desteğe çekilme tehlikesi var her zaman. Direnç olarak da şurayı kırsa, üzerinde kalsa, kapatsa bir rahat nefes alınır arkadaşlar. Yani şu 375.3 şu anda güzel bir direnç bölgesi gerçekten. Hem kuvvetli hem de üzerine çıktığımız zaman görüntünün olumlu olacağını söyleyebileceğimiz bir nokta. Şuraları alayım, onları eski.
Durum bu yani Otokar özelinde. Ayrıca bakmak istememin sebebi oydu. Yani otokarcılar yazık oldu, öyle söyleyeyim. Gerçekten yazık oldu. Ben şuradaki çanağın bir tekrar tamamlanıp kulba vesaire dönerse inanılmaz hedefler yani yukarıya doğru. Güzel güzel yerler görünüyordu arkadaşlar. Hatta şöyle bir hani kabaca bakmaya kalksak diyeceğim. 113 oradan koysak. Yani kabaca of neredeyse tam oraya tekabül ediyor bak. Yani şuraya kadar bir teknik oluşum olabilirmiş, oluşabilirmiş. Eğer o bahsettiğim çanak kulbun kulbu oluşmaya başlasa şuradan hedefle tekrar bir bakmaya başlayabilirdik belki ama maalesef endeks salınca kendisi de zaten normalde düşüyordu. Yani direncinden satış yemişti, düşüyordu ama güzel bir yerlerden elinden tutarlardı diye düşünüyordum ben. Yani hiç fırsat bile vermeden direktmen aşağı doğru yıkmış durumdalar şu anda ve daha aşağıda gittiği için şu an bu ihtimal biraz devre dışı durumda arkadaşlar. Çok yani egzantrik bir geri dönüş olması lazım. Tekrardan böyle bir şey konuşabilmemiz için şu an öyle bir şey görünmüyor. Şu an burası direncimiz, şu an burası desteğimiz. Söyleyebileceklerim bunlar maalesef. Endekse de oldukça bağlı olduğunu söyleyeyim. Zaten şurayı görüyorsunuz. Yani açın endeks grafiğini yan yana bakın arkadaşlar. Şuradaki düşüş, tepki alımı, işte birkaç tane yeşilimsi mum. Yani yeşilimsi dememin sebebi ikna edici olmamaları. Ondan sonra yine aşağı doğru bir kırmızı. Durum bu yani arkadaşlar. Çok yani böyle harika vesaire görünmemekle beraber rezil kepaze de görünmüyor. Dediğim gibi endeks büyük uzun vadeli bir trendini şu anda kırmış değil. Altına doğru sarktı ilk düştüğü anda. Ama kalın mumlarla üzerinde kalmayı iyi kötü başardı şimdilik. Altına kırarsa o zaman dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Otokar'da da borsanın tamamen kalanında da yani. Bu doğal olmayan düşüşler maalesef çok zarar veriyor. Ondan sonra da ayıkla pirincin taşını, benim hissem ne oldu diye bakıyorsunuz yani. Maalesef durum bu. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Yani çok böyle karamsar vesaire gibi gelmiş olabilir belki de sesim vesaire ama buradaki belirsizlikten dolayı. Yani şimdi harika desem harika bir şey görmüyorum ama berbat desem berbat bir şey de görmüyorum. Ama bir risk var ortada, bunu söylemek istiyorum sadece. Yani desteğimiz uzak. Daha önce geldiğimiz yerde ta buraya kadarmış. Şimdi böyle olunca iş haliyle ona göre söylemem gerekiyor. Ona göre konuşmam gerekiyor. Endekse inanılmaz bağımlı görüyorum yani Otokar'ı. Benim konudaki şahsi fikrim bu yönde. Ha nedir? Endeksin grafiği şu an Otokar'dan daha iyi görünüyor. Onu da söyleyebilirim. O destek kırılmadığı için bahsettiğim destek. Böyle söylemiş olayım. Destek direncimiz şu iki rakamımız bahsettiğim gibi. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.